Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu akşamki hisse analizimizde Kardemir ve Ereğli hisselerinin son durumlarını inceleyeceğiz hep birlikte. Hazırlık, hazırsak hep birlikte başlayalım tekrardan. Evet arkadaşlar, e, Kardemir hissesiyle önce başlamak istiyorum. Teknik açıdan daha önceki bölümlerde paylaştığımız bir hisseydi Kardemir hissesi. Yukarı yönlü hareketlerini büyük bir çanak eğilimiyle devam ettirirken hisse fiyatlaması ikili tepe bölgesinde bir geri çekilme yaşayarak tekrardan bir alt bölgeye geldi ve buradan tepki aldığını görüyoruz. E, yirmi yetmiş sekizli seviyelerde. Bu noktada hisse fiyatlamasının e, destek bulduğu alan arkadaşlar aslında bizim yirmi seksen beşte bulunan aylık pivot değeri. Şöyle ekranı biraz yaklaştırdığımızda tam böyle iğne atıp bu bölgede bir e, temas yaşadığını ve bu temastan sonra da yukarı yönlü yirmi seksen seviyesini görüp buradan toparlayıp aylık R bir seviyesinin üzerinde bugün bir kapanış aldığını görüyoruz. Dün ve bugünkü hacimler e, normalin iki katı, yani yirmi günlük hacim ortalamasının iki katında güçlü hacimler geldi ve hisse fiyatlamasını aslında rakamsal olarak baktığımızda öyle çok da fazla sirayet etmedi fiyata bu hacimsel toplanma. <clears throat> E, teknik açıdan bu güçlü hareketin devamı için özellikle tedirginliğin kalkması açısından R iki seviyesinin üzerine çıkıp hatta yirmi dört yetmişlerdeki yakın zirvesini de kırıp üst bölgedeki yirmi beş on ikiye giderek bir e, bizim çanağımıza bir kulp takmış olacak ve daha sonrasında formasyonun bu şekilde ilerlemesini e, bekleyeceğiz. Teknik açıdan R S I günlük periyotta e, elli dörtlerde olduğunu görüyoruz. Yani yukarı yönlü bu potansiyeli yirmi beşlerin üzerine götürüp kırıp e, aşırı alım bölgesi olan yetmiş bandının da üzerine çıkarak güçlü hareketlerine şahit olmamız e, gayet normal karşılanır teknik açıdan. E, bu bölgede yapılması gereken en kritik hareketlerden biri diyelim. E, aylık destek bölgelerini R bir, R iki bu bölgeleri geçilen her bölgeyi e, destek olarak takip etmek gerekecek. E, teknik açıdan yine ortalamalar bazında bakmamız gerekirse e, E M A on üç ve <clears throat> yirmi bir günlük ortalamasının altına sarkmayı dün ve bugün üstünde ikinci gününü geçiriyor. Artık hisse fiyatlaması bu noktadan sonra piyasaya benim fiyatımı buralarda kabul edin mesajı vermiş gibi algılıyorum ben burayı. Çünkü altına güçlü satışları karşılayıp uzun mumları satışları pivota gelip temas edip onay alması, işte pivotun alt bölgesinde bulunan E M A elli beşe kadar sarkmadan yoluna devam etmesi, dönebilmesi, e, bunlar pozitif etki ettiği, etmesinin yanı, e, yanında <clears throat> teknik açıdan e, yine R S I'nin de elli seviyesinin altına sarkmaması, altında kapanış yapmaması, buradan hacimlerin bugün ve dün etkili şekilde yukarı yönlü hisseyi e, itiyor olması önümüzdeki süreçte hisse için pozitif düşünmemize sebep olan e, kriterlerden birkaçıydı. E, dediğim gibi görsel olarak baktığımızda aylık pivot değerinden bu kalkışmayla birlikte diyelim, eğer bahsetmiş olduğumuz fincan kulp formasyonu gerçekleşirse teknik açıdan ilk etapta yirmi beş on iki hattına gitmemiz gerekecek. Daha sonrasında ise arkadaşlar e, biliyorsunuz klasik olacak. Hemen bu bölgede biz ne yapacağız? Bir elips alıp şu bölgeyi yukarı taşıyacağız ve diyeceğiz ki eğer hissemiz yirmi beş on iki seviyesinin üzerine çıkarsa teknik olarak fincan kulp dediğimiz bu veya çanak kulp, artık siz ne demek istiyorsanız çok önemli değil. Bu formasyonun hedefi otuz lira yirmi dört kuruştur diyeceğiz ilk hedefi. Daha sonrasında <laughs> ise eğer bu formasyon ilk hedefinin üzerine atar ve tutunursa, bu bölgeyi zemin olarak e, teyit ettirirse piyasaya, sonrasında ne yapacağız? İşte bir sonraki ayın aylık pivot e, R bir, R iki, R üç dirençlerini takip ediyor olacağız. E, ve sonrasında büyük çanağın e, katlama hedefi olan fiyatlamaya gitmesine şahitlik edeceğiz diye ümit edeceğiz. E, bu noktadan sonra böyle. E, bunları da yaparken klasik olarak ben her zaman söylüyorum. Saatlik periyotta hissenin e, M elli beş desteğini her zaman için e, göz önünde bulunduracağız. Şu an için hissenin M elli beş saatlik periyottaki desteği yirmi iki kırkta. Hisse bu fiyatın üzerinde kalıp oynadıkça yukarı yönlü filamalar, on beş dakikalıkta, beş dakikalıkta kırılımlar, e, hepsinin e, amacı yukarı doğru gidebilmek için yeni bir kısada formasyon oluşturmak olur. E, trendi bu şekilde takip etmeniz doğru ve mantıklı yöntem olacaktır diye söyleyebilirim. Şimdi diğer hissemiz hemen Ereğli'ye şöyle bir geçip bakalım. Bakalım Ereğli'de nelere şahit oluyoruz. Evet, Ereğli uzunca zamandır <clears throat> aslında fincan kulp bu arkadaşta da vardı Ereğli'de. Şöyle göstermemiz gerekirse yani formasyonu kırdı da yukarı aslında. E, otuz dokuz doksanlı bir fiyat yapmıştı. otuz dört, otuz dokuz doksan dört düzeltiyorum. Daha yükseği var mı? Yok.
E bu noktadan sonra gelen kar satışlarıyla birlikte hisse fiyatlaması bizim boyun hattı olarak tabir ettiğimiz fincan kulbun kırılım direnç bölgesi olan hattı destek olarak tutunamadı. Sert bir mumla aşağı sarktı. E bir alt bölgede şurada bir gapı vardı. Hemen şöyle büyüterek göstermek istiyorum. Hani neyin nasıl olduğunu sizler de görün, anlayın diye. Hani eğitim tadında olsun. Bakın burada bırakmış olduğu bir ufak gap vardı. otuz altı doksan sekiz ile otuz yedi on altı. on sekiz yirmi kademelik bir gap vardı. Burayı da milimetrik aldı. E şimdi bugünkü hareket neyin nesiydi? E yani yakışmadı ama e, teknik olarak oldukça da hacimli bir satış görseli mevcut. Hani hisse fiyatlaması şu formasyonu çalıştıramayıp geri gelmesinden açıkçası ben hiç haz etmedim. Yani Ereğli hissesinde bu hareketi nasıl tabir edilir bilmiyorum ama yakıştıramadım diyeyim yani Ereğli gibi bir hisseye. Ama teknik açıdan oldukça çok fazla küçük yatırımcısı olduğu için diye düşünüyorum. Hani trade amaçlı pek e, kullanılabilen bir hisse olmadığından dolayı herhalde e, insanlar sabırsız da davranıyor olabilir. Bu da hissede ters yönlü negatif baskı mı yaratıyor? Artık o kısmını çok bilmiyorum. Ama teknik açıdan baktığımızda <coughs> affedersiniz, bu alt bölümde oluşmuş olan otuz altı seksen altı desteğinin birkaç defa sorgulandığını ve bunun üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü potansiyelini koruma ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Ha, nedir? Bir önceki çalışmamızda Kardemir'de demiştik ki aylık pivota çekilme. Şimdi baktığımızda bir önceki aydan aylık pivotun üstüne geçiş ve bir daha temas olmadan yukarı doğru <coughs> R iki seviyesine giden hisse fiyatlaması baktığımızda R biri tutunamamış, kırmış ve aylık pivota doğru böyle bir süzülme süreci başlatmış. Bu noktada otuz altı otuz beşin hisse, hisse için çok kritik ama çok çok kritik olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle otuz altı seksen altı seviyesi olur da kırılırsa alt bölgeye bir geçiş yapma ihtimali varsa e, hisse fiyatının otuz altı otuz beşlere gelip buradan tepki alma ihtimalini takip ediyor olacağız. Tabii ki bu noktada da R S I'nin elli seviyesinin hisseyi tutma ümidimizi taşıyacağız. Umarım e, günlük periyotta R S I ellinin altına sarkmaz. Eğer sarkarsa biraz sıkıntı olabilir. E, bu noktada karşımıza işte <laughs> otuz altı elli altı otuz altı otuz beş. Yani gördüğünüz gibi bakın bu, bu, bu bölgede üç tane destek bulduk arkadaşlar. otuz altı seksen altı, otuz altı elli altı ve otuz altı otuz beş. Hani Ereğli hissesinde destek soran arkadaşlara işte bu üç desteği, önemli kritik desteği söyleyerek yardımcı olmuş olalım. Yani bu nokta, bu üç destek sırasıyla kırılırsa ve bunun altında bir kapanış gelirse hisse fiyatlamasında e, aylık S bir, S iki, S üç desteklerine doğru çekilmelerine şahit olabiliriz. E, bu şekilde takip edebiliriz hisseyi. Yine aynı şekilde e, hisseyi daha kısa periyotlarda bakmamız gerekirse şöyle dört saatlik saatlik periyotta özellikle e, şöyle her zaman söylüyorum E M A elli beş önemli olacaktır diye. Bakın saatlik periyotta E M A elli beşin altına sarktıktan sonra zaten sistem e, sat diyor ve alt bölgeye geçiş başlıyor arkadaşlar. Bu noktada hisse fiyatlamasının artık bu bölgede bir ikili, üçlü dip, hatta dörtlü dip bölgesi olarak e, ümit ediyorum. Burası çalışır diye ümit etmek istiyorum açıkçası. Buradan toparlayıp dönmesi halinde ilk etapta otuz yedi kırk sekiz, daha sonrasında otuz sekiz doksan ve otuz dokuz doksanlı seviyeleri e, kırıp hızlıca üst bölgeye giderek formasyonun geciktirilmiş olan fincan kulbun kulp katlamasını yaparak kırk altılı seviyelere bir gitmesi gerekir. Eğer negatif bölgeye iniş yapılırsa arkadaşlar, işte otuz altı otuz beşin altına sarkmalarda ise <clears throat> e, az önce de bahsetmiş olduğumuz aylık destek seviyelerine S bir, S iki seviyelerine doğru geri çekilme yaşanabilir ki bu da çok hoş olmaz. Zira özellikle R S I'nin ve momentumun ellinin altına sarkması halinde tam tersine sert ve uzun mumlar yaşatacağını ifade edebilirim. Yani bu noktadaki hareket alanı maalesef e, öyle çalışıyor arkadaşlar. Bir e, hisse fiyatlaması tepeden dönüşte, yani fiyatlamanın yüksek bölgesinden dönüşte eğer R S I elli desteğini kırıyorsa e, hızlı bir sert mumla karşılaşmak an meselesi oluyor. O yüzden de üstüne basa basa ben her videomda üç aşağı beş yukarı anlatırım. Her baktığınız periyotta R S I'nin elli desteğinin kırılıp kırılmadığını takip edin. Aynı şekilde arkadaşlar yukarı yönlü pozisyonlarda da, yani alttan yukarı doğru gelen pozisyonlarda da R S I'nin elli bandını kırdıktan sonra <coughs> neler yaptığını takip ederseniz çok faydalanacağınızı tahmin ediyorum. İnşallah bu verdiğimiz geri bildirimler sizlerin hisselere bakış açınızı değiştirerek E, trendde kalmanızı veya e, karınızı korumanızı sağlamasını temenni ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Bu yaz sıcaklarında herkes kendine çok dikkat etsin. E, klimalara çarpılmayın. Ben arabada çarpıldım sanırım. on beş yirmi gündür e, öksürükle uğraşıyorum. E, söyleyeceklerimiz bu iki hisse için. Şimdilik bu kadar. Başka hisse analizlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğenip kanalımıza üye olarak bize destek vermeyi de unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.